Kirli Sepeti dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak tüm merak edilenler sizlerle analiz videomda. Dizimizin reytinglerinin yükselmesi ile alınan final kararının geri alınması bizleri mutlu etti. Dizimiz bitmesin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Aylin Murat'ı tekrar geri kazanmak uğruna paralardan vazgeçmiş olsa da, Aylin her ne yaparsa yapsın Murat'ı geri kazanamayacak. Çünkü Aylin'in gözden kaçırdığı nokta Murat ve Medine'nin birbirine olan aşkı. Değişmeye karar veren Medine bundan sonra kendini kimseye ezdirmeyecek ve Murat'la olan aşkına kimse engel olamayacak. Feyyaz Nergis'ten beklemediği bir tepki ile karşılaşınca büyük bir kırıklık yaşadı. Tabii Nergis Feyyaz'a yaptığına çok pişman olacak. Feyyaz'ın Nergis'i affetmesi pek de kolay olmayacak. Hayriye ve Yavuz'un evliliğine sıcak bakmayan Songül, Hayriye'nin üzülmemesi için gözü sürekli Yavuz'un üzerinde olacak. Umarım Songül'ün söylediği gibi Yavuz Hayriye'yi hiçbir zaman üzmez. Hayriye bundan sonra çok mutlu olur. Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.